Arkadaşlar ben varım arkadaşlar biz bugün eğer sarı renge yani kuma değersem arkadaşlar video biter arkadaşlar. Şimdi doğduk etrafta arkadaşlar. Yanımızda bir köy var ve bunu aldım. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Aa, şuradan toplayalım. O kadar erken akşam olması normal değil ya. Bir dakika arkadaşlar. Bu değil. Time set die. Heh. Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesi için yani bu rengi değersem yani o bloğu değersem video biter gibi videoların gelmesi istiyorsanız aşağı gidip abone olup like, yorum her şeyi yaptıktan sonra videoya girebilirsiniz. Hop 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 hop. Şimdi bir dakika. Oo. Hepsi. Demir golem gelmiyorsun değil mi? Gelmiyor galiba. Ay korktum arkadaşlar. O da sarı sayılıyor. Sarı. Üstten sarı kıyafet olduğu için. Bu evleri bir de nasıl lootlayacağım vallahi hiç bilmiyorum. Ay tamam. Şimdi topladık 6 tanecik. 24 tane oldu. Arkadaşlar eğer kuma değersek arkadaşlar video biter. Bu kum taşı arkadaşlar. Arkadaşlar kuma değerse video bitiyor arkadaşlar ama kum taşına evet değersem arkadaşlar yani bitmiyor. Kum taşına değebilirim arkadaşlar. Sonra yorumlara yazmayın. Bastın diye video bitmedi diye. Kum taşı sayılır arkadaşlar. Kuma değersem sadece video biter arkadaşlar. O yüzden size söyleyeyim. Demir golem orada arkadaşlar. Oy. Şimdi lootlanmalık ev şu falan var galiba arkadaşlar. Nasıl gideceğiz ama o büyük piramide. Piramit diyorum. Kule. Şuraya gitmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Abi hayır, sakın yapayım deme bunu. Şunu kırmaya çalışayım arkadaşlar. Şu haritayı oluşturayım arkadaşlar. Ya yarıda bıraktım arkadaşlar ya. Şöyle geçebilir miyim? Geçemiyorum. Hızlı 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 hızlı. Bunu anlamıyorum ben de. Tamam. Bunlar kum taşı değil mi? Evet. Şimdi ben alalım çalışma masası. İşte burada kulemiz. Olur olmazsa koyayım arkadaşlar şuraya. Tamam, rahat olabilirim arkadaşlar. Hoppa. Ekmek yani güzel. Şimdi şuradan ölür müyüm ki? Şu evin oraya zıplamak istiyorum. Riskli ama. Ama ilk şurayı kırayım arkadaşlar. Yoksa yapamam. Şimdi Olmadı. Geri nasıl gideceğim? Var mı burada loot? Yok loot arkadaşlar burada. Kaçacak bir yerim kalmadı. Ekmek. Un. Şunun ne diyeyim kaktüsle ama acıtıcı olacak. Bunu hangi manyak tabi yapar? Hayır.